Düşmanlar çatlasın, kıskananlar çatlasın.
Kıskanan çatlasın. Bacı derim kıskanırlar. Beni sevince kıskanır. Şiirimden kıskanıyor. Kıskanan onlar çatlasın. Yabancıdan tut yakına. Aileyi geç arkadaşa. Dostla düşman fark etmeden. Kıskanan herkes çatlasın. Birbirimizi seviyoruz. Ayrılmak istemiyoruz. Neler vermek istiyoruz. Kıskanan hepsi çatlasın. Benim yanıma gelmeyip başkasıyla dertleşiyor. Gözleri yollarda kalan. Kıskanan garip çatlasın. Fatih Güler.
Düşmanlar çatlasın, kıskananlar.